Değerli Ulusal Kanal izleyenleri, hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Bir Çıkış Yolu programında daha e, birlikteyiz. Bugün her zamanki gibi karşımızda Sayın Vatan Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek var. Sorularımızı yanıtlayacak. Sayın Perinçek, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, bir konuğumuz daha var. Ayağının tozuyla geldi, koşa koşa geldi. E, İzmir'den e, geldi. Ulusal Kanal Ege Bölge Temsilcimiz Sayın Muhammed Çopur bizlerle birlikte ve müjdelerle bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Muhammed Çopur.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ee, isterseniz ilk bölümde hemen şunu yapalım.
Muhammed Çopur'u yalnız zayıflatıyorsunuz.
Muhammed Bey e, dinleyelim. <laughs> Evet.
Biraz <laughs> beslenmesi lazım. <laughs> Bayağı kilo vermiş ona göre.
Evet biz.
<laughs>
Evet, Muhammed Bey e, bize e, sürprizlerle geldi, çözümlerle geldi, zaferlerle geldi. Bir beş on dakika onu dinleyelim. Bize gelişmeleri anlatsın.
Tabii tabii. Seve seve.
Sayın Perinçek'e de yorumlarını dinleriz bu konuda.
Tabii.
Muhammed Bey, sözü size bırakıyoruz.
Genel Başkan merhabalar.
Merhabalar.
Bütün izleyicilerimize de iyi akşamlar diliyoruz. Bugün iki tane başlıkla geldik. İki tane başarıyla geldik İzmir'den. Önce kısa olanı söyleyeyim. Uzun zamandır mücadelesini verdiğimiz bir konu vardı. Yaklaşık on dört ay oldu. TARKEM meselesi, Tarihi Kemeraltı İnşaat Yatırım Anonim Şirketi. on dört ay önce yine Ulusal Kanal ekranlarında program yaptığımızda bir ahtapot koymuştuk Genel Başkanım ve demişti ki bu ahtapot her yere sızmış. E, bu ahtapotla siz o zaman demiştiniz ki biz e, muvaffak olacağız. Biz nasıl Şanlıurfa'da bu oyunu bozduysak bu tertibi İzmir'de de bozacağız. E, şunu söyleyeyim, Salepçioğlu İşhanı esnafı tahliye edildi. O süreç başka bir şekilde işletildi maalesef. Başka oyuna getirildi esnaf orada. Ama şunu söyleyelim, e, Kültür ve Turizm Bakanlığımız Tarkem'in şirketlerine bir yıl e, ihaleye girme yasağı getirdi.
Çok güzel.
Ve e, bu konu devletimizin artık dikkatinde. Siz de o zaman söylemiştiniz. E, ve bir düşüşe geçtiler. Kendi hisselerini satmaya başladılar.
Çok iyi.
Şirketin yönetim, kurucu yönetim kurulu üyeleri şirket hisselerini gizli gizli satmaya başladı.
Çok güzel.
Ve biz bunları ufak ufak açıkladık. E, dün iki bin yirmi dört e, değerlendirmesi olan olağan genel kurul toplantılarını yaptılar ve gündem bizim haberlerimizdi. Biz saymamıştık ama onlar saymışlar. E, iki bin yirmi dört yılında aleyhimizde sekiz yüz elli altı tane haber yapıldı demişler.
Neredeyse sen günde üç haber yapmışsın. <laughs>
Sizlerin de bu noktada ciddi bir desteği vardı, teşekkür ederiz. Ve bu haber neticesinde ortaklardan bir kısmı ayrılmış, bir kısmı hisselerini satmış, bir kısmı da bu şekilde yolumuza devam edemeyiz. TARKEM ismi Mossad'la, siz demiştiniz Kemeraltı'nda Mossad üssü kurdurmayacağız. Artık böyle şeylerle anılıyor ve kimseyi ikna edemiyoruz.
Çok güzel.
Ee, yeni yazılar yazmaya başladılar. Dediler ki TARKEM bir sıfır görevini bitirmiştir, TARKEM iki sıfırla devam edelim diye. <laughs> E, şunu söyleyelim, e, bu iş burada aslında neticelenmiş gibi oldu. Elbette ki kimse planından, projesinden vazgeçmeyecektir Genel Başkanım.
Evet, evet.
Ama iki bin yirmi dört yılına damga vuran şey bizim Tarkem'e karşı mücadelemiz, devlet kurumlarımızın dikkati çekmesiydi. Onların bir yıllık değerlendirmesinde de kendi yönetim kurulu ve ortaklarının tartışması Buydu ve İzmir basını şöyle verdi. TARKEM'in yönetim kurulu toplantı olan kurul toplantısına Mossad, İsrail ve burada yer alma meselesi damga vurdu diye İzmir medyası böyle vurdu.
Çok güzel. Oo, çok güzel.
Bu başarıyla ben özellikle sizlere çok teşekkür ediyorum.
O sizin başarınız.
İlk günden beri e, Ulusal Kanal'a, Aydınlık Gazetesi'ne, bütün ekibe, Vatan Partisi'ne ve esnafımıza, Salepçioğlu esnafımıza, bu işe gönül veren, öne çıkmayan herkese çok çok teşekkür ediyorum.